Kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta ben sizde tam video çekecektim. Mega kutu geldi. Şimdi mega kutuyu açacağım. Bakalım ne çıkacak. Haydi bismillah. 5 mi ya? Valla ben bu oyuna küseceğim. Arkadaşlar bir daha videosunu çekmeyeceğim. Arkadaşlar görevimiz neymiş bakalım. Bunu yapacağım. Ve Leon'la. Arkadaşlar Leon'la bir dakika geliyorum. Geldim arkadaşlar, devam edelim. Şimdi oyuncu aranıyor. Girdi. Arkadaşlar saldıracağım. Hop, engellerler böyle. Ya üf, yenildik. Son bir maç kaldı. O bir maçı da kazanamayacak mıyım? Burada da bu sefer Poco mu çıktı ya? Aldık. Arkadaşlar 1'de 1 oldu. Şimdi 2'de 2'yi zorlanmadan Brock'tan kilimizi aldık. Kasıyor, çok kasıyor. Hayır. Ya 6. olduk. Bakalım kazanmış sayılıyor muyuz? Yok, sayılmadık. Arkadaşlar kupa verdi ama kazanmış sayılmadık. Çünkü bir hareket yapsaydı oradaki Leon sadece sallandı. Hareket yapsaydı, lollipop falan atsaydı kazanmış sayılıyordu. Kazansaydı yeni şeyler gelecekti. Aldık. Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu tek çekiyorum. Belki yanıma biri de alırım. Arkadaşlar hemen ölmeyelim. O yüzden kendimi birazcık koruyorum. Uf. 200 canlı dayandım arkadaşlar. Belli bir oyuncu gördünüz mü bilmiyorum. Emojilerimi kapatmıştım ben. Allah kaç. Vallahi kıstırıldım ben de. Aa, aa. Çok pis vuruyorlar. Ya 7. olduk. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar vallahi delirdim ben.
Arkadaşlar 100 mü oldu, yok olamadı. Ben şu 500 ligi yapmak için bir Byron alırım yani. Arkadaşlar bu arada güç ligi sezonu bittiğinde şöyle göstereceğim. Güç ligi sezonu bittiğinde bu üçü gelecek. Şu üçü gelecek 500.000. Bayağı edecek yani. Bayağı edecek yani. Ben 2 mega kutu açacağım bir tane videoda. Ama hangi video bilmiyorum yani. Arkadaşlar şimdilik bir tek hesaplaşma 8 maç kazanalım. Arkadaşlar yalnız direkt 50 ya da 60'tan başlıyor bu. Başladık. Oh. Çarpmasın bana yoksa ayvayı yedim. Hop. Aa. Can. Cephanemi kullandım. Adam ikisine de vuruyor. Çift vuruyor adam. Byron yani. Heh, vurdum. Ah. Burada benim kaçmam gerek. Yüküm yok zaten. Bir şeyim yok. Beni o Supercell gitti adamların orada başlattı yani. Efsanesin Supercell. Gitti. Alamazsın o yükü. Ya benim öldürdüğüm yükü bu nasıl alma hakkı yok ya. Tüh. Vallahi 5. olduk. Bakalım sayılıyor muyuz kazanmış. Yok. 4. olursak Byron'da kazanmış sayılıyoruz arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bakın. Saldırdık yani 2 yendik ama 3 kupa aldık. O kötü oldu işte. Orada Gale var biliyorum. Biliyorum. Artık mahvettik Gale'ı. Aksesuarı bastım. Direkt canım doldu. Ben de insanların yükünü çalayım o zaman. Hop. Vurdum. İksiri kıracağım beyninde. Dong. Yok kıramadım. Bari şu yükleri alayım.
Gale orada. Tahmin etmiştim. Tek bir tane yüküm var be. Aa. Kaç kaç. Arkadaşlar bu arada Brawl Talk'a iki yeni karakter geliyor. Onu da izleteceğim size. Onu da yarın izleteceğim. Oh. Stu'yla Gale mi birlik oluyor? Zaten galiba aldım. Haha, güzel. Arkadaşlar geliyor. 61'e geldik. Sadece bir görev yaptık. 40 altın bir şey gelebilirdi. Arkadaşlar bu arada 25 tane yükseltme varmış. Neler oldu diyor. Leon. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay.